Evet, omikron varyantının seyrini konuşacağız. Geçtiğimiz hafta vakalar yüz bini geçmişti. Bu hafta hafta başına bir düşüş var. Ne oluyor? Soralım. Karadeniz Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Faruk Aydın bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeşim Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hemen soralım şimdi, bu vaka sayıları çok yükseldi, yüz bini geçti. Şimdi dün itibariyle bir alçalma var, bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ne oluyor? Nasıl gidiyor Omikron? Bir de ölüm sayılarımız maalesef iki yüz seviyesinde devam ediyor. Bir günde ne dersiniz hocam?
Ee, öncelikle omikronun böyle bir e, <clears throat> hızlı yayılım yapacağı e, ve e, vakaların çok hızlı bir şekilde bu Şubat ayı itibariyle artacağını bayağı e, önceden beri söylüyoruz.
Hı hı.
Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de bu sayılar ciddi derecede e, yükseldi. Ve ölüm vakaları da maalesef e, iki yüzlerin üzerinde seyrediyor. E, bütün bunların analizini yapmak için e, virüsün aslında biyolojisini iyi bilmek gerekiyor. Toplumda da bir e, yani e, dezenformasyon nedeniyle de korunmaya yönelik olan tedbirler de e, kalkmış durumda gibi.
Hı hı.
Vatandaşlarımız hem korunma önlemlerini hem maske mesafelerini hem de aşılarını olmamakta ısrar eden bir grup var. E, biz bunları sürekli dile getiriyoruz. Bu omikron evet bugüne kadar olan varyantlardan daha iyimser bir varyant, daha beni kabul edilen. Ancak özellikle risk gruplarında altmış yaş üzerinde aşısız insanlarda çok da masum olmayacağını önceden beri söyleye geldik.
Evet.
Ve o nedenle de virüsün oluşturduğu bağışıklığın hayat boyu kalıcı olmadığını, aşılarla sağladığımız bağışıklığın hayat boyu kalıcı olmadığını, bu virüsün biyolojisi nedeniyle kaynaklandığını da defalarca söylemeye çalışıyoruz. Ama insanlar bu bilgileri bir şekilde dezenforme ederek e, insanları savunmasız kalmasına neden oluyor.
Evet.
O yüzden e, yine tekrarlamak gerekiyor. Biz e, sabırla insanları aydınlatmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki omikron meydana getirdiği mutasyonlar nedeniyle e, çok hızlı bulaşan bir varyant konumunda.
Hı hı.
Ve eskisi gibi on on beş dakika beklemeye gerek yok. iki üç dakikada rahatlıkla bulaşabiliyor. E, maskeniz iyi korunmuyorsa kolay bulaşabiliyor. Aşı, aşılı olsanız dahi size bulaşabiliyor. Aşı ne yapıyor? Aşı sizin ciddi bir hastalık geçirmenizi e, önlüyor. Ama bulaşın size olmasını engellemiyor ve siz bu virüsü aldıktan sonra da başkasına da bulaştırabilirsiniz.
Evet.
Örneğinde ben, aslında ben de e, Covid pozitif oldum.
E, aşılarımın tam olmasına rağmen ama ciddi bir hasta olmadım.
Çok geçmiş olsun. Hı hı.
Hastalığı hafif geçirmemin nedeni e, aşılarımın tam olması.
Hı hı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan e, ve Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar da testleri pozitif çıktı.
E, ve karantina, e, evet, aynı örnekler, aynı örnekler karşımızda.
Kendilerine bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Onlardan gelen açıklama da hafif olarak atlattıkları, dinlenme sürecinde olduklarını biliyoruz. Aşıların etkisi tabii ki, değil mi hocam?
Evet, elbette ki yaş grubunda, yaş grubunun belirleyiciliği var, bağışıklık durumunuzun belirleyiciliği var. E, bütün bunlar da etkili. Ancak e, omikron öyle çok masum bir varyant olduğunu söylemek yanlış olur. Dolayısıyla bakın e, hem vaka artıyor hem ölüm sayıları artıyor. E, dolayısıyla Türkiye halen bu tehlikenin altında. iki yüz ölümü görmemezlikten gelmek e, çok doğru bir hareket olmaz. iki yüz ölüm, bakın dört yüz bin vakada, e, şey yüz bin vakada iki yüz ölüm. Bu ciddi bir sayıdır. Çok ciddi bir sayıdır ve pandemi e, kurallarının devam ettiğini gösterir. Elbette aşı olarak daha doğru bir maske takarak e, yaşantımızı sürdürebiliriz ama e, bu omikronu görmemezlikten gelmemizi e, <clears throat> sağlamaz ve e, böyle bir ciddi e, bir durumla karşı karşıya olduğumuzu ihmal etmemek lazım. Avrupa'daki insanların uyumlarına bakacak olursak oralardan gelen bazı haberler toplumda yanlış yansıtılıyor. Şimdi bakın oralarda hızlı antijen testleri devreye girmiş durumda. Hızlı antijen testlerini İspanya'da, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de evlere veriyorlar.
Evet.
Hem çocuklarına e, bu testi yaptırıyorlar ve aile hekimine bildiriyorlar. Testin sonucu e, pozitif olan çocukları okula kabul etmiyorlar.
Hı hı.
Velileri de sokağa kabul etmiyorlar. Yani e, oralardaki serbestlik durup dururken olan kontrolsüz bir serbestlik değil. Biz de bunu Türkiye'de hızlı antijen testlerinin kullanıma girmesi gerek.
Hı hı. Okullarda başlayacakmış anladığımız kadarıyla. Milli Eğitim Bakanı Sayın Özer'den geldi açıklama. İstiyoruz dedi.
Evet, e, biz bunları yapmalıyız çünkü e, başka türlü bunun sürdürülebilirliği yok. Eğer biz kontrol edemezsek, virüs taşıyan insanlarımızı toplumun içinde e, serbestçe gezmelerini sağlarsak e, bundan sonra gelecek olan sayılar artacaktır.
Hı hı.
Şimdi e, bu virüsün biliyorsunuz yüzde seksen beş asemptomatik seyrediyor. yüzde on beş semptom veriyor, yüzde on beşin de yüzde bir ikisinde sağlık sorunları yaratıyor. Yani e, bunu görmemez, bunu anlamamak e, çok yanlış olur. yüzde seksen beş bir şey yokmuş gibi dolanabilir ortalıkta. Ve ne yapar? Bu virüsü hassas gruplara, risk gruplarına, komorbid dediğimiz vakalara, olgulara bulaştırabilir ve ölüm sayımızı arttırabilir.
Hı hı.
Türkiye seksen beş milyon gibi on beş milyon misafiri olan yüz milyonluk bir ülke.
Ve dolayısıyla burada e, bu yüzde bir ikilik bir rakamı hiç de azımsamayalım. E, ciddi ölümler devam edebilir.
Tabii.
Ben bu şeyin e, önlemlerimizi düzeltmememiz durumunda ve hızlı antijen testleriyle önlem almamamız durumunda bu durumun bir, bir iki ay daha devam edebileceğini, yani Şubat ve Mart'ı böyle geçirebileceğimizi e, öngörüyorum. O nedenle e, bu kadar uzun süre e, bu kadar ölüm e, vermek, bu kadar vefata tanıklık etmek hiç doğru olmaz. O yüzden hemen buradan şunu tekrarlıyorum. Lütfen aşıları eksik olanlar aşılarını olsun, aşı olmayanlar aşılarını olsunlar ve maske, mesafe kuralına lütfen uyalım.
Hı hı.
Evet, aşılılar korunuyor ama bu virüsü bulaştırmaktan muaf değiller. O nedenle aşıya da güvenerek veya bana bulaşmadı, ben hiçbir kurala uymadım, bugüne kadar bana bulaşmadı demek de hiç doğru değil. Ne zaman bulaşacağını kim biliyor? yüzde seksen beşin asemptomatik olduğunu söyleyip duruyoruz. Ben bugüne kadar bilim insanlarının izlediği yolun çok doğru bir yol olduğunu, e, deneme yanılma e, yoluyla da mutlaka biz ve bilim böyle ilerler zaten. Denersiniz, kanıt ararsınız, kanıtınız sizi desteklemiyorsa teorinizi yeni kanıtlar ararsınız. Dolayısıyla bilim bu konuda bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de doğru bir seyir göstermiştir. Ve şu an müjdeleyici olamadığım için elbette üzülüyorum. Elbette ben normal hayata e, geçişin bir an önce olmasını istiyorum. Ama riskin devam ettiğini de buradan ifade etmek lazım.
Hocam şunu sormak istiyorum.
Ama bir
Buyurun bitirin siz cümlenizi.
e, e, virüs e, elbette bağışıklık sistemi iyi olan, aşıları tam olan, genç olan nüfus için e, ciddi bir hastalık yapmıyor. Ama risk gruplarımız çok ve bunlar da ciddi sorunlar yaratabilir. Bunu göz önünde mutlaka bulundurmak gerekiyor.
Bilmek. Tabii. Hocam şimdi grip, koronavirüs, domuz gribi o kadar çok birbirine karıştı ki belirtileri. Yani biz hangisini olduğumuzu nasıl anlayacağız?
Evet. Şimdi bunları bizim anlamamız, yani vatandaşın bunu anlama şansı yok. Bunun için sağlık sorunu geçiren insanların mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurması lazım. Maske kuralına iyi uymadığımız için üst solunum yolu enfeksiyonu görülmeye başlandı. Ve bizim yaptığımız küçük bir çalışmada, küçük gruplarda yüzde biri ancak grip. Bakın doksan dokuz tanesi Covid, bir tanesi grip. Yani bununla bunu niye karıştırırız anlamıyorum. Ben Sağlık Bakanlığı'nın e, e-nabız üzerinden akan tüm verileri şeffaf olarak paylaşmasını rica ediyorum. Yani bu vefatların, yoğun bakımda yaşayanların, e, Covid geçirenlerin ne kadarı aşılı, ne kadarı aşısız, hangi suçla enfekte olduklarını artık şeffaf bir şekilde topluma vermek lazım.
Hı hı.
İşte bunlar verilmediği için toplum, e, Sağlık Bakanı'nın birkaç hafta önce veya on gün önce yaptığı bir açıklamada E, griple şeyin, e, Covid'in hemen hemen başa baş olduğunu söyledi.
Evet.
Bence orada bir yanılgı meydana geldi ve o yanılgı vatandaşlarda ciddi bir gevşemeye neden oldu.
Vaka artışlarının bir sebebi de bu olabilir.
Oysa biz vak, vaka artışlarına sebep, evet, e, ve oysa biz bu işin başında duran, bu testleri yapan, bu hastaları karşılayan, yatıran, tedavi eden hekimler e, böyle bir e, durumun olmadığını çok net gördük, biliyoruz ve halen de grip vakalarının yüzde bir kadar olduğunu ifade etmek istiyorum.
Yani grip muamelesi yapılmaması gerekiyor.
Evet, soğuk algınlıkları var, e, grip de var ama bunlar şu an pandeminin önünde e, ihmal edilecek kadar düşük sayıda.
Hı hı.
E, belki o aşamaya da gelinecektir. Hatırlayın, sizinle yaptığımız eski programlarda da söylemiştim. E, bu varyant oluşumları, yani bu değişimler, bu mutasyonlar sonucu oluşan varyantlar elbette bu pandeminin sonlanmasına e, katkı verecektir. E, bu, bu o, o varyant mıdır değil, bu varyant mıdır bilmiyoruz. Şu ana kadar toplanılan tüm veriler e, bu varyantın selim bir hastalık yaptığı konusunda e, <clears throat> e, görüş birliği var. Ancak risk gruplarında, komorbid durumlarda bu doğru değil. Genel halk popülasyonunda doğru. Ancak komorbid dediğimiz ek hastalığı olan, yaşı yüksek olan, bağışıklık sistemi herhangi bir şekilde etkilenen insanlar için e, bu selim bir hastalıktan çok ciddi bir hastalıktır. E, Yeşim Hanım, hastanelerde servisler doldu, yoğun bakımlar doldu e, ve bütün arkadaşlarımızla aldığımız bilgiler de bu yönde.
Hı hı. Soracaktım. Evet, nedir son durum?
Evet, tıkanıklık oluşmadı. E, Eylül-Ekim'de yaşadığımız, o konuda yaşadığımız tıkanıklık oluşmadı. Ama oluşmaması için gayret etmeliyiz zaten.
Hı hı.
O yüzden daha dikkatli olmalıyız. Yoksa bu yük ciddi bir derecede artarsa sağlık sisteminiz ne kadar iyi olursa olsun cevap veremez duruma doğru gelebilir.
Evet.
Bütün bunları görmek gerekiyor. Ben buradan uyarıcı olmamızı sağlayan size çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ederiz. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen bir açıklama da vardı. Hocam bunu da değerlendirmenizi istiyorum son olarak. Salgınla mücadelede ateşkes dönemi geliyor dedi. Ee, bağışıklık sayesinde Avrupa'da uzun bir sükunet döneminin başlayacağını da belirtti Dünya Sağlık Örgütü. Ne dersiniz bu açıklamaya?
Yani şimdi şöyle, ki pandemi iki yılı bulan bir sürede bütün dünyada devam etti. Çok ciddi aşılamalar yapıldı. İşte on milyara yaklaşan bir aşı yapılmış durumda. Aşılama devam ediyor. Ee, Omikron varyantının sağlıklı insanlarda ve aşılılarda selim bir hastalık e, gösteriyor olması çok önemli. E, bütün bunları bir arada değerlendirdiğinizde ve kurallara uyduğunuzda e, pandemiyle mücadelede e, doğru bir yere geldiğimizi gösteriyor. Ama bunu sürdürmek gerekiyor. Bunu sürdürmeden e, direkt nasıl olsa virüs bu kararı aldı, bu virüs bizi artık bağışladı demek doğru olmaz. E, o tartışmada karşı çıkan bilim insanları da var.
Hı hı.
Bu omikronun son varyant olamayacağı, olmayacağını da ileri süren biliyorsunuz görüşler var.
Evet.
O nedenle biz izliyoruz e, ve tarafsız bir şekilde ve e, olgularımızın durumuna göre e, günlük vaka sayımız, vefat sayımız, yoğun bakıma e, <clears throat> kal, e, yatan hasta sayılarını da izleyerek e, bu kararı vereceğiz. Şimdi okullar da açıldı ve Sayın Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu hızlı antijen testlerinin kullanıma sokmak istemeleri çok doğru bir şey olur.
Hı hı.
Bütün bu şeyleri doğru yaparsanız zaten mücadeleniz doğru gidiyor anlamındadır. Ve Avrupa bunu doğru yapıyor.
Evet.
Yani Avrupa'ya göre kriter aldığımızda e, ki onların yaklaşımları doğru. Biz de o zaman o kriterlere uygun bir e, tutumla e, bundan sonrayı e, yönetmemiz gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Aydın. Katkılarınız için iyi çalışmalar diliyoruz sizlere de.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Herkese sağlık diliyorum.
Sağ olun. Evet, Profesör Doktor Faruk Aydın'la Omikron varyantının seyrini konuştuk diyelim. Şimdi